Motivasyonu korumak, insanın hedeflerine ulaşma isteğini sürekli canlı tutmasıdır. Bunun için öncelikle amacını netleştirmek gerekir. Neden başladığını bilmeyen biri kolayca vazgeçer. Küçük hedefler koymak, büyük başarıya giden yolda ilerleme hissi verir. Zorluklar karşısında pes etmemek, her hatadan bir ders çıkarmak motivasyonu güçlendirir. Olumlu düşünmek, çevrenden destek almak, dinlenmeye zaman ayırmak da önemlidir. Çünkü yorgun bir zihin üretken olamaz. Ayrıca kendini başkalarıyla değil, dünkü halinle kıyaslamak motivasyonu içsel hale getirir. Başarıları kutlamak emeğin değerini fark ettirir. Kısacası motivasyon sabır, inanç ve istikrarın birleştiği bir iç güçtür. Bu yolculukta karşılaştığı her zorluk onu daha da güçlendirmiştir. Motivasyonun kaynağı içsel bir güçtür ve bu gücü bulmak hayat boyu sürecek bir yolculuktur.